Ana muhalefet partisi Özgür Özel'in yaklaşımının doğru olduğunu düşünüyorum. Sorun demokratik zeminde mecliste çözülmesi konusunda inisiyatif almalılar. Bu bir şanstır. Diğer partiler de bu konuda bir yaklaşım içindedir. Örneğin çok somut adım atılması konusunda bir şey söyleyeceğim. Biz geçen mecliste bunu ısrarla söyledik. 9 siyasi partinin ortak teklifi var. Kayyumlar kaldırılsın. Kayyum zihniyeti ortadan kaldırılması için teklif verdik ve şu anda meclis başkanlığının gündeminde. Ben buradan tekrar çağrı yapıyorum. Biz basın açıklamasında bunu yaptık. Meclis başkanı inisiyatif almalı, anayasal güvence sağlanmalı ve o kanun maddesi bir an önce meclisten geçirilmeli. Somut adımlar atılması ancak halkların iradesini, halkların kabulünü, ortaklaşmasını, birlikte yaşamasını güncelleştirecek ve aynı zamanda güven verecektir diye düşünüyoruz. Bu bakımdan dünkü çağrı her ne kadar farklı farklı değerlendirilse bile bizim açımızdan tarihsel bir süreçtir. Adını nasıl koyarsa koyalım, 100 yıllık tarihin içerisinde özellikle 84'ten bu yana yaşadığımız ağır tahribatların olduğu bir sürecin bitirilmesi bakımından anlamlı bir adımdır. Kabul edelim ki Öcalan da çok büyük risk almıştır kendi örgütüyle açıdan bakıldığında. Bu tarihsel sorumluluğu üstlenen bir yerden doğru da bakıldığında elbette bu risk önemlidir ama risk tek taraflı olmaz, karşılıklı olabilir. Bunu onlar yapsın, biz bekleyelim gibi bir yaklaşım içerisinde yürütemeyeceğimizi düşünüyoruz. Ortak olalım, bu taşın altına elimizi koyalım. Dünyadaki mevcut bu kaotik sürecin olağanüstü otoriterleşme karşısında ülkeyi demokratikleştirme konusunda bütün demokrasi güçlerinin, bütün muhalefet güçlerinin ve doğal olarak da bu hükümeti temsil eden güçlerin inisiyatif alması ve çözümden yana bir rol üstlenmesi lazımdır. Ben açıkçası bundan sonra savcıların gerekçelerinin kalmayacağını düşünüyorum.
Anladım.
Terörize edilmenin, çeşitli biçimlerde insanları kriminalize edilmenin, örneğin en son yapılan, bunu da konuşulduğunu müzakere sırasında biliyorum. HDK diye bizim bir platformumuz var. Bütün kesimlerin ortak platformu. Bunun üzerinden mesela kent uzlaşısı tartışmasına kriminalize edilmeye çalışıldı. İstanbul'daki kent uzlaşısı kavramımızı kriminalize edilmeye çalışıldı. Bütün bunların artık geçersiz iddialar, yalan iddialar, doğru olmayan iddialar olduğunun ve dolayısıyla bu yargılamaların da bundan sonra artık bir an önce feshedilmesi gerektiğinin düşüncesi içindeyiz açıkçası.